Biz hazırız.
Hadi bakalım.
Hadi Emirhan falan diyor. Ya aşk olsun anne, niye bana makyaja gelmedin? Keşke daha önce tanışsaydık, senin düğününde ben yapardım.
Hakikaten ne güzel olurdu.
<laughs> Ay. <laughs>
Ünlü birini bulamadık.
<laughs> Evet.
Paramız yetmedi. Annemi getirdik. Daha mı iyi oldu, daha mı kötü bilmiyorum. <laughs> Birkaç tane daha yapıştırayım falan. <laughs> Dur yetmedi. <laughs> Evet.
Erkek arkadaşınla buluşmuşsun, ben bir tuvalete gideyim diyorsun. Halbuki ruj sürüp geleceksin.
Aynen.
Ya bence daha anlamsız.
Hiç böyle düşünmemiştim.
Çocuk
Yani daha... Ay ama buraları şey yapma.
ki.
on sekiz yaşında zannettim yani on sekiz dedi ya.
<laughs> Yani benden iki sene önce.
Zaten on sekiz yaşında.
Ama işte benim bir...
Yani.
Ay, ay dediğim gibi bunlar da. Buraları kes ama. Wow.
Ne bu? <laughs> Çekiyor mu?
<laughs> Çekiyor kayıtta.
<laughs> Hepinize yepyeni bir haftadan tekrar merhaba arkadaşlar. Bu hafta paramız ve bütçemiz yetmediği için <laughs> bir konuk getiremedik. Ama illa getirmemiz gerektiğini düşündüğümüz için en uygunu annemi buldum. <laughs> Daha uygun bir konuk yoktu. Bu hafta sizlerle harika bir makyaj yapacağız. Hadi hiç vakit kaybetmeden makyaja başlayalım. Ya şöyle aslında, şimdi annem konuk bizle, biliyorsun ya, bak şurada annem var ya. <laughs> Ben daha bugüne kadar, bak yıllardır sektördeyim, anneme hiç daha hiç makyaj yapmadım. Bir kere bile.
Evet. Evet.
Hiç istemedin mi?
Evet.
İstemedim de.
Annem de çok ilgisi olan biri değil makyaja zaten.
Evet.
Kendi de yaptığı bir kalem.
Göz kalemi. Evet. Aynen göz kalemi benim.
Onun dışında öyle, onun da çok makyaja ilgisi olmadığı için.
O da kirpiksiz olduğum için göz kalemi.
Geçen sene çok ısrar ettim mesela şey, bu dönüşüm videoları çok popüler olduğunda öncesi sonrası yapalım diye mesela gelmedi.
Ha, söyledin sen.
Teklifimi yapmıştım. Kısmet YouTuber'mış.
Hatta ilk nasıl başlamıştım biliyor musun? Benim gözüme kalem çekerek.
Öyle mi?
Ta.
Ben hiç hatırlamıyorum.
Aa, kullandı mı seni?
Bir, yo yo çok belki hayır.
Çocukken mi?
Gene üniversiteden bir geldiğinde.
De ben çok beğenmemiştim gibi.
Mac'te miydim acaba?
Belki de.
Denemişimdir belki.
Yani işte tek bir kalem çekmek gibi.
Ha.
Eyeliner mıydı acaba?
Hayır hayır.
Yalanımız ortaya çıktı.
Hayır. Ama iyi değildi canım yani.
<laughs> Makyaj yapmışım anneme. Şey muhtemelen o zaman öğreniyordum ya ben daha. Herhalde o zaman deneyeyim falan diye mi yaptım? Bak hiç hatırlamıyorum.
Hiç de hevesin olmadı bende devam etmeye.
<laughs> Sonra bir daha istememişim.
<laughs> Bir daha istemedi.
Tamam. O zaman hadi uygulamamıza başlıyoruz.
Evet.
Neyle başlayacağız? Bilmiyorum.
Önce bir baz çalışması yaparak.
Altyapı.
Biliyor.
E, videolarını izliyorum.
<laughs> Ha evet doğru.
Ya.
Hepsini tamamen izliyor musun?
İzliyorum.
Hoşuna gidiyor mu?
Çok gerçekten.
Son video nasıldı mesela?
Yo yo hepsini izliyorum.
Ne oldu?
Ya.
Açığımızı mı arıyordun?
Yo, merak ettim.
Hayır yok canım.
Hmm.
Bir defa makyaja meraklı bile olmasa insan gözlerini görmek için seyreder.
Vay.
Vallahi.
<laughs>
Hakikaten ama çok çok güzel görünüyor. Yani olduğundan daha da güzel görünüyor.
<laughs>
Benimki de öyle görünecek mi acaba?
Bence görünüyor.
Tabii ki görünecek.
Orada masmavi görünüyor benim gördüğüm.
Ya iyi. Hadi bakalım. Alttan C vitamini sürdüm. Üstten nemlendirici sürdüm.
Oo.
Göz altlarıma e, sabitleyici gibi bir krem var. Onu sürdüm.
Tamam. Neminiye. Tamam. Ay. <laughs> Ufak bir boğulma hissi. Bana ya, ben de güzel çıkmak istiyorum. <laughs> Var ya. Şimdi bir baz uygulayarak başlayacağım. Kaç kere başlıyorsam. Silikonlu bir baz uygulayacağım.
Hayatımda Sade Mehmetcan dedi ilk, gerçekten ilk defa makyaj yapılıyor. Ben kendim, düğünümde bile kendim yaptım.
Özel günde falan hep kendin mi yapıyordun? Aa, para yok.
Keşke daha önce tanışsaydık, senin düğününde ben yapardım. <laughs>
Hakikaten ne güzel olurdu.
Şey var ya, böyle hikayeler var ya, ço- mesela çocuğunu anlatıyor şey diye, işte düğün, düğün fotoğraflarına falan bakıyorlar böyle çocuğuyla, çocuk diyor ki ben neredeyim, ağlıyor.
Ben nerede?
<laughs> Ya aşk olsun anne, niye bana makyaja gelmedin? Bazımızı sürdük. O zaman küçük bir <clears throat> hile kullanacağım. Tek kullandığım hile bu makyaj için. <laughs> Ee, şu şey bantlar var.
Evet.
Göz kapağını kaldıran.
Evet. Tamam.
Onlardan takacağım. İnşallah olursa. Bu tür hileleri de hiç bilmem makyajda.
Ama en iyisi de yapmamak zaten.
Evet.
Kişi nasılsa öyle olmalı.
Aa, oldu ya. Fark etti.
Daha mı iyi oldu, daha mı kötü bilmiyorum. <laughs> Birkaç tane daha yapıştırayım falan. <laughs> Dur yetmedi. <laughs> Şöyle yaptım.
Ay ne kadar fenasın. Aşk olsun.
Hayır, sanki daha çok katladı gibi geldi.
Aşk olsun.
Baksana olmadı. Oldu ya.
Evet.
Olmadı mı?
Oldu.
İnşallah makyajda belli olmaz onlar. Belli olursa atarım. Deneyelim bakalım nasıl oluyor.
Bunları da videolardan öğreniyoruz concealer.
Evet. Benim videolarımda.
Hmm.
Gözaltı kapatıcısı. Böyle ciltler için size verebileceğim en iyi tüyo tabii ki göz üstünde kullanacağınız farları ışıltısız seçmek, yani mat seçmek olacak. Çünkü mat her zaman daha kusursuz gösterecek orayı. Ben şimdi anneme tamamıyla mat renkte kemik tonlu bir far uygulayacağım iç kısımlara. Senin böyle gençliğinde yaptığın makyaj tüyoların var mıydı? Şunu yapma, yapmadan çıkmazdım ya da özel bir yere giderken şöyle bir şey yapardım.
Hayır. Bir allık sürerdim özel bir yere giderken.
O da şöyle.
<laughs> Cimcikli yapalım.
Yok yok, çok güzel fırça, fırçamı bulundururum yani. Allık fırçasını özenli bulundururum ama bir yere giderken sürerim sadece.
Hmm.
Sadece allık.
Hmm. Ruju da çok dayanıklı kullanamıyorum çünkü yiyorum gibi oluyor. Yoksa kırmızı ruj falan çok severim.
İyi canım, bir şey olmaz. Tazeleyeceksin sonra işte bir tuvalete git.
Ama işte tuvalet, o da komik değil mi? Rujumu tazeleyeceğim demek yerine tuvalete <laughs> gidiyorum demek. Bana hep <laughs> hayır, hem öyle hem de daha kötü bir şey söylüyorsun.
Bir geldim dudak kırmızı falan.
Evet.
Erkek arkadaşınla buluşmuşsun, ben bir tuvalete gideyim diyorsun. Halbuki ruj sürüp geleceksin. Ya bence daha anlamsız.
Hmm, hiç böyle düşünmemiştim.
Çocuk ne düşünüyor kim bilir. <laughs> Bir saat gelmiyordu ruju süremediği için. Diyor ki
Yıllık yapıp geldim.
Ben hiçbir erkeğin de çok öyle makyajlı bir kadını sevdiğini de düşünmüyorum yani.
annemden iddialı sözler.
Yani daha ay ama buraları şey yapma.
Bir şey olmaz. <laughs>
Yani erkekler daha doğallık.
Zaten şimdi doğal makyaj yapıyorlar ya. Öyle abartı yok değil mi?
Ama işte benim bir ay dediğim gibi bunları da, buraları kes ama.
Yani.
Ne de keserim aynen.
Hakikaten bir arkadaşım vardı. Çok güzel bir kadın. Herkes arkasından bakar. Ondan sonra bir şey oldu. Ay dedi, sabah uykudan zilin sesiyle uyandım dedi. Kapıyı açmamla dedi.
Kapıcı dedi nereye kaçacağını bilemedi dedi. Ne oldu dedim. E makyajsızdım dedi.
Hı.
Ve ben onun o dürüstlüğüne mesela çok hayran kalmışımdır ama hep de aklımda hani öyle oturmuştur hakikaten.
Hmm.
Herkes seni her halinde görebilme imkanı var. Bir öyle bir öyle olmuyor.
Ama işte bence o göz alışıyor o yüzden.
Evet.
Makyaja. Kendine yaptıkça yaptıkça gözün alışıyor, sonra normal halin şey geliyor. Kendine bile öyle geliyor insanların.
İşte yani onun için arada yapmamak gibi gözünü alıştırmamak için.
Hı hı. Ya da arada yapmak. Şimdi e, bazı eyelinerla vereceğim ben. Dış kenarlardan. Yoğun bir gölge istiyorum çünkü. Ay, heyecan var mı?
Yok.
<laughs> Tamam.
Bence annende de yok.
Yok.
Bence de yok. Tek heyecanlı benim bu arada.
Şeftali.
Aynen, şimdi araya bir geçiş rengi yapacağım.
Evet, çok tatlı.
Ay, her şeyin kayıtta olduğunu unutuyorum da.
Daha güzel işte, doğal olsun.
Daha iyi evet. Gereksiz yerleri keser zaten. O kadar <laughs> değil.
Buraları kes ama.
Ne de keserim, hayır. Burayı gördün ya.
İsim veriyormuş.
Daha ay ama buraları ama işte benim bir ay dediğim gibi
Yani.
Ne tür müzikler dinlersin?
neşeli. Yani müziğin neşeli olmasını hakikaten tercih ederim.
Kulağına hangisi hoş geliyorsa ama neşeli olan. Ayırt etmiyorsun.
Aynen. Çünkü hayat zaten zor.
Yeterince acı verici.
Aynen. Müzik de öyle olursa o duygular daha ağırlaşacak gibi gelir bana. O zaman hayat da ağırlaşacak gibi.
Evet. Acı kahve dedin, sen hep siyah ağırlıklı yapıyorsun orayı.
Ya sana ne?
Allah Allah.
Bak annemin anneme koyu makyaj yapınca bana daha çok benzedi.
Annen zaten her türlü benziyor ki sana.
Bana mı?
Evet.
Bazıları çok benzetiyor da.
Ço- yolda söylüyorlar.
Esnaf falan.
Aa.
Evet. Bir de şöyle algılıyorum ben. Bir hava, bir duruş vardır ya. Yani o esas ana unsur.
Bendeki star ışığından annem faydalanmaya çalışıyor şu an. <laughs> Eskiden annem derdi ki işte hani seni benzetiyorlar, bak bana benziyorsun falan derdi. Şimdi diyor ki mesela beni sana benzetiyorlar.
Evet. E ama öyle olur.
E, ünlülere hep böyle olur. Aa.
E bir de ben bakayım.
<laughs>
Aman ta, oh, wow, şey gibi oldum acık.
Ama dur şu an
Bülent Ersoy, Bülent Ersoy.
geisha gibi oldu. <laughs> Bülent Ersay. Şey, reklam için kullanamıyoruz adını. <laughs> Dava açardı Ersay.
Eminim kaşını falan boyayacaksın değil mi?
Yok.
Niye boyamıyorsun be?
Ben doğallıktan yanayım.
Ya bırak şimdi bunca şeyi yapıp da.
<laughs> Bu kadar makyaj yapalım. <laughs> Yönetmenim bir şey deyin.
Çok güzel be.
Ha tamam.
Hayretler içinde izliyorum.
Yani
Övün biraz.
<laughs> Muazzam oldunuz.
ne yapsanız harika olacak.
Ağım ailesi biraz şey övgü sever. Ta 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 tam. Çok abartı bir kirpik takmayacağım tabii ki.
Hı hı. En kısası o herhalde. En küçüğü.
Aha, en küçük kirpiklerden. Sendeki eksik şeyi buldum.
Evet.
Kirpik.
Evet.
Kalan her şey tam.
Hep mi böyleydi?
Nere? Şöyle eskiden yani hep sarıydı kirpiklerim ama uzundu. Hiç değilse maskara sürünce bir şey olurdu. Şimdi o uzunluk da kalmayınca bir gün Mehmetcan'a dedim, ay senin kirpiklerin ne kadar güzel, ben de olsa gibi. Anne dedi, kızlar bir sürü şey yapıp o tamamlayabilir de dedi. Hani ha çok mantıklı bir şey söyledi.
Erkekler tamamlayamıyor.
Bu cümleyi kurduğumda beş yaşındaydım. <laughs> Zeki olacağım o zamandan belliymiş.
Her zaman belliydi. Bir defa iyi niyetli bir çocuk oldun, temiz
Aşağı doğru.
Çok iyidir benim canım arkadaşım.
kalpli bir çocuk oldun. Kirpiği severim çünkü.
Aa, güzel oldu. Anneme ipek kirpik mi yaptırsak?
Aman bunu konuştuk da kirpik yapan kız onun için bile birazcık kirpik olması lazım dedi ya.
Var ama gene ya, tutar bence.
Bir de ben görsem.
Hayır.
Bence de sürpriz olsun, hiç gösterme.
Tamam.
Tamam, tamam, tamam.
Şaşırsın. Hiç konuşmadan yapıyorsun ha. Sanki müşteriye yapıyorsun Can. Ne rimel sürüyorum dedin. Ne kirpik takıyorum dedin.
Şimdi rimel sürüyorum. Ya bu tek parça kirpiklerde benim sevmediğim tek şey, tek parça olan şu bir bütün yekpare olanlarda şöyle bir sıkıntı oluyor. Mesela şu iç kısım tabii göz sulandığı için gün içinde uzun saatler sonra atma yapabiliyor şu iç kısımdan. O riskli geliyor bana. O yüzden ben çok fazla tercih etmiyorum. Onun yerine daha çok şöyle tek tek olan kirpikleri daha çok tercih ediyorum. Çünkü bunlar da istediğiniz sıklık, istediğiniz boy, istediğiniz uzunluk, yoğunluk e, ayarlanabiliyor ve iç kısımlara da isterseniz yerleştirmiyorsunuz.
Hmm, evet.
Atma yapmıyor.
Ya da bir tane atarsa da hani o bir tane arada kaynıyor.
Ha, belli olmuyor. Evet, viral reklam, marka <laughs> falan diyor. Mecan kirpikleri çok yakında. Şimdi müsaadenizle annemin tenini kapatacağım.
Bir de benim fondöten falan makyaj da çok sevmemem. Bizim gençliğimizde o kadar ağır ve kıvamlı bir şeydi ki bu fondöten. Yani bir de şeydi, bu kadar renk skalası da yoktu. Böyle yüzün bir başka renk, boynun başka bir renk gibi ya da işte açık elbise giymişsin, hani boynuna bir miktar sürmüşün bilmem ne ama kolların bambaşka bir renk, yüzün bambaşka bir renk gibi.
Açıksa açık, koyuysa açık.
Yani çok o zaman kötüydü yani fondöten falan.
Hı. Yukarı bakalım. Şimdi bak baking yapacağım.
Yani pişirme.
Hmm.
Yemek tarifi, tariflerinde var ya baking.
Benim bildiğim baking soda var.
Aa, aşağı döküldü.
Yani bu sabitleme gibi mi parfüme dedi.
Hı hı. Böyle tenin kendi yağ, yağıyla birlikte pişecek o orada. Biraz fazla uyguluyoruz. Aynen fixliyor oraya işte. Burada şimdi küçük bir tüyo vereceğim. Şu göz pınarlarına zaten böyle daha mat ürünler kullanın demiştim. Fırçama az bir miktar ürünle şöyle kapatalım şimdi. Şurayı birazcık daha yeniliyorum ki daha kusursuz görünsün orası diye.
Hmm.
Aynı zamanda şöyle kaş altına da geçeceğim. Tabii şu an senin günlükçe, günlükte kullanacağın bir makyaj olmayabilir anne ama biraz iddialı olsun dedik. Şimdi ne yaptığımı söylememe gerek yok. Kaş yapacağım. Kaş yaparken göz çıkaracağım. Önüm çok açılırsa söyle de böyle şeng, şengir şengire olmayayım.
Yok, kötü durmuyor ya.
Hı, tamam.
Oh, zencefil ve portakal.
<laughs> Şey, sponsorluk aldık. O zaman şimdi boyutlandırmaya geçebiliriz. Stick yapacağım. Nasıl fikir?
Güzel.
Güzel değil. Harika demen lazım. Biraz o zaman şey sürelim, likit allık sürelim.
Aa.
Oje gibi. Ve sıra geldi ki...
Wow.
Ne bu?
Ama sen öyle havalı açınca.
<laughs>
Wow. <laughs> Bilmiyorum.
Her gün kullanıyormuş gibi. Şimdi dudaklarda daha kusursuz olması için şöyle küçük bir hile yapacağız. Göz, yüzümüze kullandığımız baz vardı ya. <clears throat> Silikonlu bir baz demiştim. Bu silikonlu bazı biraz açalım. Dudakları şöyle çok hafif uygulayacağım. Şimdi dudağı büyütmek için de bitiyor. Normal rujunuzu dudak hattınızda geçtikten sonra kalemle sadece bir kalemin ucu kadar, yani şu kadar kenarlarından şöyle taşıyacağım. Ama ruju normal hattında sürdüm ki e, böyle çok yapay bir doku oluşturmasın dışarıda diye. Şimdi rujla birlikte kalemi şöyle hafif hafif bir kalemin ucu kadar çıkarsam burayı dolgunlaştıracak.
Şimdi anneme ben birkaç tane ürün soracağım.
Hı.
Bakalım bilecek mi?
Highlighter'dan sonra mı böyle?
Highlighter'dan sonra aklıma geldi. Şimdi tabii ki üstündeki yazıları şey yapmayacağım.
Dokunabilir miyim ben?
Dokunabilirsin.
Nasıl bir şey olabilir? Aa, kokusu falan çok güzel.
Ha, çok güzelmiş. Portakal kokuyor.
Ay hakikaten çok güzel. Ne bu? Bilmiyorum.
<laughs> Annem konuyu geçiştiriyor. Aa çok güzel. Yemeklere kullanırım.
Yeni?
Ver ver falan diye.
Hakikaten güzel. Ne bu?
Bu kaş sabitleyici. Jöle gibi
Aa.
Sen kullanmadın bunu değil mi?
şöyle şeyle alıyorsun. Yok, kullanmadım.
Hı.
Ay çok güzel bir şeymiş ama.
Evet.
Fondöten, allık, maskara, eyeliner, göz kalemi, <laughs> kalem ruj, likit ruj,
Şimdi bunu soralım.
baz.
Hayır.
Göz için baz.
Hayır. Ama göz için doğru.
Göster bize bir şöyle yakından.
Bak bildi. Göz için ama baz değil.
Ne bu? Far renkleri mi?
Bilmem dokun.
Aa, krem far.
Krem. Yok, far değil.
Allah Allah. Ay çok hoş.
İşte concealer.
Dersimi önceden öğrenmemişim.
Ben de ilk defa gördüm şu an.
Çalışmamış. Ben de bunu soralım.
Ben buna
Blush.
Ay, okumuş oradan.
ruj derdim.
<laughs>
Bana sorarsan ben hep belli bir zaman dilimine kadar hep çok makyaj yapan bir kadın bilirim kendimi.
Taşıdım.
İlla bir göz kalemi falan diyelim ki çekerek çıktı.
O fazla geliyordu yani sana.
Aynen.
Ama sonra yok oldu.
Asıl fazla bu işte.
<laughs> Aynen.
Tamam.
Anne, anneyle kardeşi beni
Sana makyajını gösterelim.
Evet.
kerizliyor diye. Hadi bakalım.
Sen görmedin değil mi?
Görmedim. Gözle bir baktım ilk başta, o kadar.
Hı hı. Tamam, o zaman şöyle aşağıdan şeyli gibi şey vardı ya, Sinan Çetin'in şey vardı ya, dur hemen kaldırma.
Aman tanrım, bu kim?
<laughs> Sinan Çetin. <laughs>
Çok güzel, ellerine sağlık kuzum benim. Ay çok hoşuma gitti.
Evet arkadaşlar, uygulamamızın sonuna geldik. Bu hafta annemle harika bir makyaj yaptık. Annem ilk defa makyaj yaptırdı. Ben de ilk defa makyaj yaptım anneme. Gerçekten benim için biraz, siz fark ettiniz mi bilmiyorum ama biraz heyecanlı bir gündü aslında. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni hafta yeni bir videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.